Şimdi efendim şu hakikati çok iyi görmemiz lazım. Ee, insanlar birey olarak yani fert olarak hüdayi nabit e, varlıklar gibi yaşama durumunda değillerdir. Bir araya gelerek cemiyetler oluştururlar, mahalleler oluştururlar, topluluklar oluştururlar. Bunun en tekamül etmiş e, manası da millettir, devlettir. Bu e, efendim e, keyfiyette, bu e, kemiyette insanlar hayatlarını devam ettirirler. Birey olarak e, kendisinde bulunanlar da, şahsında bulunanlar da e, toplumun aynasında bunlar yansırlar. Yani kendi iç dünyasında ne varsa toplumda da o mevcuttur. Bir başka ifadeyle toplumda olan şeyler onun iç tabiatında mevcuttur. Fakat bu öyle nazik bir dengedir ki her milletin e, kendine has bir karakteristik yapısı vardır. Bu onun genelde e, toplum oluşundan fert oluşuna kadar uzayan bir çizgi halindedir. Yani bir toplumun bireyi ile A toplumunun bireyi ile B toplumunun bireyi e, ve onlardan meydana gelen topluluklar, milletler e, birbirinin aynı değildir. Farklıdırlar. İşte bu farklılıklar veya onları vücuda getiren etkenler e, din, dil, örf, adet, gelenek, efendim hatta tarih, vatan, bayrak, e, sancak, efendim asker veya ordu her neyse e, millet kavramları. E, insanlar bu efendim e, teşkilatlar veya bu efendim ifadeler üzerine hayatlarını bina ederler. Onlar da kendilerini bulurlar. E, veya o değerler onların hayatına yansır. Şimdi A toplumuyla B toplumu arasındaki farklılık bu değerlerden kaynaklanır. Dilinden kaynaklanır, tarihinden kaynaklanır, örfünden kaynaklanır, adetlerinden kaynaklanır. O milletler birbirinin sınır ülkeleri de olsa, mesela Yunanistan'la biz sınır komşularıyız. Suriye ile biz sınır komşusuyuz. İran'la biz sınır komşusuyuz. Ama bizi biz yapan değerlerle Yunanları Yunan yapan değerler farklıdır.
Onların anlayışıyla bizim anlayışlarımız çok farklıdır. Kısaca bunlar nedir diye söylediğimizde cevaben işte bizim dilimiz var, kültürümüz var, geleneğimiz var, dinimiz var, örfümüz var, adetimiz var. Hülasa bütün bunlar bize bir kimlik kazandırıyor. Biz bu kimliğin bu kimliğin kazandırdığı e, karakteristik vasıflarla hayatımızı devam ettiririz. E, ve bize zevk veren de budur. Bizi biz yapan da budur. Şimdi e, dikkat ederseniz soğuk savaş dönemlerinde milletler hep bu değerler üzerinde hesaplar yaparlar. Yani sıcak savaş dönemlerinde kılıçlar, kalkanlar, toplar, tüfekler konuşur. Birbirini mağlup etmek için. Ama soğuk savaş dönemi böyle değildir. Soğuk savaş döneminde işte bahsettiğim bu değerleri efendim değiştirmek, kendi istediği kulvara sürükleyebilmek için milletler devamlı işte bu casuslar savaşı da aşağı yukarı bunları tezgahlamak için efendim e, kültürler savaşı bunlardan bir netice elde etmek için var olan savaş sınıflarındandır, nevilerindendir. E, o bakımdan biz e, kendi temel dinamiklerimizi e, ayakta tutabilmemiz bu değerleri korumamıza bağlıdır. Dilini korumayan, dinini korumayan, örfünü, adetini, geleneğini, e, ne bileyim ideallerini korumayan, vatanına, bayrağına, sancağına, askerine sahip çıkmayan e, milletlerin ayakta kalması, durması e, zor, belki de imkansızdır.